Türk mitolojisinde evren tek parça bir boşluk değildir. Evren gökyüzü, yeryüzü ve yeraltı olmak üzere üç ana katmandan oluşur. Bu üç alem dünya ağacı, bir başka ifadeyle bayterek ya da hayat ağacıyla birbirine bağlanır. Bu kozmik düzenin merkezinde denge, kut, yazgı ve uyum vardır. Türkler bu evrene uçmak, ışık ve ödül yurdu. Yer su, yaşam alanı. Tamu, ceza, sınav ve karanlık alem olarak bakmışlardır. Şimdi gelin bu katmanları en üst kozmik iradeden en karanlık varlıklara kadar adım adım keşfedelim. Türk mitolojisinde gökyüzü, ışığın, kutun ve kozmik düzenin alemi. Türk mitolojisinde insan başını kaldırdığında yalnızca göğü görmez. Orada düzeni, yazgıyı ve ilahi iradeyi görür. Gökyüzü Türkler için ulaşılmaz ama kopuk değildir. Çünkü gök insanın kaderine dokunur. Türk kozmolojisinde gökyüzü ışığın, bilginin, kutun ve yönetimin kaynağıdır. Bu yüzden Türkler Tanrı'ya bakarken yere değil göğe bakmıştır. Gökyüzünün merkezinde Tengri bulunur. Tengri ne insan gibi konuşan bir tanrıdır, ne de heykellere sığdırılabilecek bir varlık. Tengri göğün kendisidir. Düzenin, zamanın ve kozmik adaletin bilincidir. Türkler tanrı demezdi önce. Kök Tengri derdi. Yani mavi gök, sonsuz gök. Gökyüzü ne kadar genişse Tengri de o kadar sınırsızdır. Tengri'nin yaratıcı iradesi mitlerde Kayrahan olarak anlatılır. Kayrahan evreni düşünen, katmanlara ayıran ve dengeyi kuran kozmik akıldır. Işıkla karanlığın, düzenle kaosun sınırını belirleyen odur. Kayrahan'ın iradesiyle gök katmanlara ayrılır. Türk mitolojisinde gökyüzü tek parça değildir. Genellikle yedi, dokuz ya da on yedi katlı olarak düşünülür. Her kat bir bilinç ve görev seviyesidir. En üst katlar ulaşılamaz. Alt katlar ise tanrılar ve kozmik varlıklarla doludur. Bu katların en önemlilerinde ışık tanrıları bulunur. Göğün en parlak varlıklarından biri Ülgen'dir. Ülgen, aydınlığın, bilginin, yasaların ve düzenin tanrısıdır. İnsanlara ateşi, bilgiyi, töreyi öğreten odur. Ülgen'in göğü aydınlıktır, saftır ve umut taşır. Gökte yalnızca güç yoktur, bilgelik de vardır. Mergen Tengri zeka, sezgi ve doğru kararın temsilcisidir. Yay kullanan, hedefi şaşmayan bir figürle anlatılır. Bu bilginin rastgele değil, isabetli olması gerektiğini simgeler. Gökyüzü durağan değildir. Kızagan Tengri, hareketin, savaşın ve cesaretin göksel gücüdür. Ama bu savaş kaos için değil, dengeyi korumak içindir. Gökyüzünde zaman ay ve güneş ile akar. Ay Tengri, geceyi, döngüyü, sezgiyi temsil eder. Gün Tengri, aydınlığı, açıklığı ve yaşam enerjisini temsil eder. Gece ve gündüz Türk mitolojisinde birbirine düşman değil, birbirini tamamlayan iki göksel güçtür. Gökte yalnızca eril güç yoktur. Akana, yaratılışın başlangıcında sudan yükselen dişil bilinçtir. Evrenin ol demeden önceki halidir. Ay ana, gün ana, Ay ve güneşin ruhsal yönlerini temsil ederler. Odana, ateşin gökteki saf halidir. Bu dişil varlıklar göğe doğurganlık ve denge kazandırır. Gökyüzünün en önemli armağanı kuttur. Kut bir yöneticinin, bir kağanın ya da bir halkın göksel onay aldığına işarettir. Kut gökten iner ama kalıcı değildir. Adaletsiz olanın kutu geri alınır. Bu yüzden Türk hükümdarları kendilerini Tanrı değil Tengri'nin yeryüzündeki görevlisi saymıştır. Gökyüzüyle ilişkilendirilen kutsal mekanlardan biri uçmaktır. Uçmak erdemli ruhların, bilge kişilerin gittiği ışık yurdudur. Burası ödül yeridir, aynı zamanda ruhun arınma alanıdır. Türk mitolojisinde gökyüzü korkulan bir alan değildir, tapınılan bir put değildir, uzak bir masal hiç değildir. Gökyüzü düzenin kaynağıdır. İnsan göğe bakarak nerede durması gerektiğini, ne zaman susması gerektiğini, ne zaman konuşması gerektiğini öğrenir. Türk mitolojisinde gökyüzü şunu fısıldar. Her şey yukarıdan başlar ama denge aşağıda korunur. Türk mitolojisinde yer, yer su, doğa ruhları ve insanın kutsal yurdu. Türk mitolojisinde yer basılan bir zemin değildir. Yer canlıdır, duyarlıdır ve hatırlayan bir varlıktır. İnsan yeryüzünün sahibi değil, misafiridir. Bu yüzden Türkler yeryüzüne tek bir kelimeyle değil, iki kelimeyle seslenmiştir. Yer su. Çünkü toprak tek başına ölüdür. Ölüdür. Su tek başına başıboştur. Ama birlikte olduklarında hayat başlar. Yerüstünün merkezinde Yer Ana vardır. Yer Ana besleyen, büyüten, koruyan ve zamanı gelince geri alan kadim dişil varlıktır. Toprağın bereketi onun nefesidir. Dağların sabrı onun sessizliğidir. Türkler toprağı kazarken bile özür dilerdi. Çünkü yer ananın canını incitmekten korkarlardı. Yerüstü sadece insanlara ait değildir. Burası iyelerin diyarıdır. İye bir şeyin sahibi demektir. Her varlığın bir ruhu vardır. Dağ iyesi. Dağların tepesinde yaşar. Gururludur, ağırbaşlıdır. Saygısız avcıyı affetmez. Su iyesi. Irmaklarda, göllerde ve pınarlarda bulunur. Suyun temizliğini ve akışını korur. Göl, dere ve pınar iyeleri. Her suyun karakteri farklıdır. Bu yüzden her suyun ruhu da farklıdır. Türk mitolojisinde ağaç kesilmez, izin alınır. Orman iyesi. Sessizdir ama her şeyi görür. Ağaç iyesi. Kökleriyle yer altını, dallarıyla göğü bilir. Bu yüzden ağaç iki alem arasında köprü sayılır. Kaya iyesi. Sabrın ve dayanıklılığın ruhudur. Mağara iyesi. Eşik yerlerinde yaşar. Mağaralar bilinmeyene açılan kapılardır. Yol iyesi. Yolculuk edenleri korur ama kibirlileri yoldan çıkarır. Yerüstünün en kutsal noktalarından biri ocaktır. Ocak iyesi. Ailenin, soyun ve ateşin koruyucusudur. Ocak sönerse yalnızca ateş değil soy da söner diye inanılırdı. Yer durağan değildir. Mevsimlerle nefes alır. Ayaz ata, soğuk ama öğretici, kara kış, sınav ve sabır, yel atalı, haber ve değişim, su ata, akış ve süreklilik bunlar tanrı değil, doğanın bilinçli güçleridir.
Yılan ve ejder yer üstünde korku değil bilgeliktir. Yılan ata ve yılan ana. Toprak bilgisi ve yenilenmenin sembolüdür. Su ejderi. Nehirleri ve yağmuru temsil eder. Yılan deri değiştirir. Bu yüzden ölüm değil dönüşüm simgesidir. Kutsal sözleşme. Türk mitolojisinde insan yerle bir sözleşme yapar. Toprağa saygı gösterirsen toprak seni besler. Doğayı incitirsen yer su seni cezalandırır. Bu ceza bazen hastalık, bazen kıtlık, bazen yolunu kaybetmektir. Yer yaşam alanıdır, sınav yeridir, destanların doğduğu sahnedir. Oğuz Kağan bu topraklarda yürür. Bozkurt bu topraklarda yol gösterir. Destan kahramanları burada doğar, burada sınanır. Türk mitolojisinde yer şunu söyler: Bana hükmetme, benimle uyumlan. Çünkü yer ne düşmandır ne de köle, yer canlıdır. Türk mitolojisinde yeraltı, Tamu, Erlik Han ve karanlığın bilgeliği. Türk mitolojisinde yeraltı yalnızca korkunun mekanı değildir. Burası cezanın, hesabın, sınavın ve dönüşümün alemidir. Yer altına giren herkes kaybolmaz ama değişmeden çıkan yoktur. Türkler bu aleme Tamu derdi. Tamu mutlak kötülük değildir. Tamu dengeyi bozanın karşılaştığı yüzleşmedir. Tamu göğün ışığına karşıt olarak değil, onu tamamlayan bir katman olarak düşünülür. Gökte ödül varsa yer altında hesap vardır. Ama bu hesap intikam için değil, ibret için, denge için yapılır. Yeraltı ruhun saklanamayacağı yerdir. Yeraltının merkezinde Erlik Han bulunur. Erlik Han şeytan değildir, kaosun kendisi hiç değildir. O cezayı uygulayan, sözünü tutmayanı sınayan, kibirliği ezen varlıktır. Erlik Han'ın karanlığı bilinçsizliğin değil, hesabın karanlığıdır. Erlik Han yalanı sevmez, korkuyu araç olarak kullanır ama adaletsiz değildir. Ruhu kararan insan, yolunu kaybeden insan ölümden sonra onun katına düşer. Ama Erlik Han'ın amacı yok etmek değil, öğretmektir. Erlik Han'ın yanında Karahan bulunur. Karahan, karanlığın daha sert, daha acımasız yüzüdür. O pişman olmayanların ve ders almayanların karşısına çıkar. Karahan, evrenin kanunları. Erlik Han, bu kanunlara göre işleyen bir hükümdardır. Erlik Han güçlüdür ama kozmik değildir. Karahan kozmiktir ama kişisel değildir. Yeraltı yalnızca Erlik Han'dan ibaret değildir. Burası çok katmanlı bir alemdir. Abasi, hastalık ve ruhsal çöküşle ilişkilidir. Zayıf iradeye musallat olur. Albıs albıs, karanlık dişil enerjinin bozulmuş halidir. Korku, kabus ve doğum sancılarıyla ilişkilendirilir. Çulmus, İnsanı yolundan saptıran, aklını karıştıran varlıktır. Körmöz, görünmeyen ama hissedilen ruhtur. Soğuk ve yalnızlık onun izidir. Yeraltının en korkulan varlıklarından biri Yelbegen'dir. Yelbegen, çok başlı, açgözlü, doymak bilmeyen ama Yelbegen, insanın içindeki bitmeyen hırsın dışa vurumudur. Onu çağıran korku değil, doyumsuzluktur. Karakura, ölümün soğuk habercisidir. Kerekür, kemik çürüme ve yok oluşla ilişkilidir. İtbarak, yarı insan, yarı köpek varlıklardır. Sınır bekçileridir. Yer altına izinsiz gireni durdururlar. Yer altında dişil karanlık da vardır. Alkarısı, albastı.
Doğum, kan ve korku ile ilişkilendirilir. Ama bu varlıklar cezalandırıcıdır, uyarıcıdır. Onlar toplumun korkularının mitolojik yansımasıdır. Yeraltı yılanla özdeşleştirilir. Yılan sessizdir, sabırlıdır, zehri ölçülüdür. Yeraltı yılan ruhları bilgiyi korur. Bu bilgi herkese verilmez, hazır olmayana zarar verir. Yeraltı ölümle başlar ama ölümle bitmez. Ölüm ruhu, canı alan değil canı taşıyan varlıktır. Ruh refakatçileri, ruhu yolculukta yalnız bırakmaz. Eşik ruhları, İki alem arasındaki kapıları korur. Bu kapılardan korkuyla geçen kaybolur, kabulle geçen öğrenir. Türk mitolojisinde yeraltı şunu söyler. Benden kaçma, çünkü ben senin görmezden geldiğin yüzünüm. Yeraltı intikam almaz, kin tutmaz ama unutmaz. Türk mitolojisinde yeraltı cehennem değildir. Yeraltı arınmadır, yüzleşmedir, yeniden doğuşun eşiğidir. Göğe çıkmak isteyen önce karanlıktan geçer. Türk mitolojisinde evren üç parçaya ayrılır. Gök, yer ve yeraltı. Ama bu üç alem birbirinden kopuk dünyalar değildir. Gök düzeni ve iradeyi taşır. Yer, yaşamı ve sınavı barındırır. Yeraltı ise hesabı ve yüzleşmeyi öğretir. Gökte Tengri'nin düzeni vardır. Yerde yer sunun canlılığı vardır. Yer altında Tamu'nun sessiz adaleti vardır. Ve insan bu üç alemin tam ortasında durur. Göğe bakarak yolunu hatırlar, yere basarak kim olduğunu unutmamayı öğrenir, yer altıyla yüzleşerek kendini tanır. Türk mitolojisi bize şunu söyler. Ne yalnızca ışık yeterlidir ne de karanlık başlı başına kötüdür. Denge ışıkla karanlık arasındaki ince çizgide doğar. Bu yüzden gök yükselir, yer tutar, yeraltı derinleşir. Ve evren ancak bu üçü bir aradayken tam olur.